Evet hanımlar ve beyler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A101 indirimli ürünleri inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Torku dana kangal sucuk 450 gram 245 lira yerine 169 TL. Torku Miniki kakaolu fındık kreması 875 gram 209 lira yerine 119 TL. Çerezce premium karışık kuru yemiş 200 gram 99,5 lira yerine 85 TL. Kaşıkla dana etli Kayseri mantı 500 gram 199 lira yerine 79 TL. Ahir beyaz peynir 1 kilogram 159 lira yerine 129 TL. Çaykur Filiz çay 500 gram 129 lira yerine 109 TL. Tarabya eritme peyniri 500 gram 139 lira yerine 99 TL. Kebir tereyağı 500 gram 187,5 lira yerine 165 TL. Şampiyon dondurulmuş kuzu dilimli kokoreç 200 gram 165 lira yerine 129 TL. Çokça domates ve biber karışık salça 830 gram 44 lira yerine 37 TL. Red Bull enerji içeceği 470 mg 59 lira yerine 39 TL. Finish limonlu bulaşık makinesi parlatıcısı 250 ml 85 lira yerine 54 TL. Ayce'nin köpük fırın ocak temizleyicisi 500 ml 59 lira yerine 39 TL. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi 250 ml 85 lira yerine 54 TL. Finish klasik bulaşık makinesi temizleyici 250 ml 85 lira yerine 54 TL. Finish bulaşık makinesi tuzu 1.3 kilogramlık 85 lira yerine 54 TL. Vanish Costa beyaz leke çıkarıcı 1000 ml 149 lira yerine 99 TL. Sleepy Natural XX'ler çocuk bezi 14 ile 20-30 kilogram arası 149 lira yerine 99 TL. Ace çamaşır suyu 4 litrelik 149 lira yerine 109 TL. Sleepy yeni doğan çocuk bezi 42'li 2-5 kilogram arası 149 lira yerine 99 TL. Kotex Ultra Normal Hijyenik Ped 12'li 79 lira yerine 49 TL. Mistral perforeli kağıt havlu 1 kilogram 109 lira yerine 89 TL. Palet Basic açık sarı saç boyası 10'a 1 128,75 lira yerine 89 TL. Duru Türk Hamamı banyo sabunu 4x200 gramlık 109 lira yerine 79 TL. Evet efendim, ürünlerimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zil butonuna basarsanız videolardan anında haberiniz olmuş olur. Aynı zamanda bana destek olmak için videoları ve kanalımı tanıdıklarınızla paylaşırsanız çok sevinirim efendim. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Görüşmek